Ay bu adam resmen deli. Yani yere çöküp gözlerini kapatmış öyle duruyor.
E canım evlenme teklif etmek istemiş işte. Çok romantik.
Ya ne romantikliği Zehracığım. Yani havaya uçup ölecektik resmen.
Aa Betül değil mi o?
Evet Betül.
Betül'cüğüm.
Zehracığım nasılsın?
Canım ne güzel tesadüf.
Merhaba Selin'cim.
Merhaba Betül'cüğüm, nasılsın?
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Melis'i bekliyorum. Benimle önemli bir şey konuşacakmış. Hatta biriyle beraber gelecekmiş. Ama ben de tam anlamadım ne olduğunu.
Melis.
Evet.
Allah Allah. İyi tamam o zaman biz şuradayız. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Afiyet olsun.
Görüşürüz canım, sağ ol.
Ulan, ulan Levent. Hayatımdaki en önemli operasyonda beni yalnız bıraktın ya. Alacağın olsun lan. Ama bunun hesabını senden sorarım.
Amirim size kötü bir haberim var. Selin Hanım'a evlilik teklifinde bulunamadım. Yani bulundum da yanlış kişiye bulundum. Yüzük de gitti ya.
Çünkü sen gerizekalısın oğlum. Gerizekalısın. Bana ne lan senin evlenme teklifinden?
Hiçbir hata istemiyorum. Herkes gözünü dört açacak. Sorun istemiyorum. Benden habersiz de hiç kimse bir şey yapmayacak. Anladınız mı?
Ya Melis Hanım biz nereye gidiyoruz ya?
Ya az kaldı. Sabredin biraz daha. Her şeyi öğreneceksiniz.
Ya pis herif bunlar ya. Tiplere bak.
Oğlum şu kertenkele değil mi lan?
Ne kertenkelesi? Onun kemikleri bile kalmamıştır.
Kertenkele lan bu. Binin arabaya çabuk. Lan bu polislerden çıktı. Daha da kontrollü bir şekilde.